Buna göre Bizans ordusunda yer alan Türklerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? on birinci yüzyılda Bizans ordusunda görev yapan ücretli askerlerin büyük bir kısmı Türklerden oluşmuştur. Peçenek, Kuman ve Uzlardan kurulan bu ücretli Türk birlikleri kendi komutanlarının idaresinde Bizans ordusu içinde savaşmıştır. Bu ücretli Türk askerleri zaman içinde Bizans ordusunun düzenli birlikleri haline gelmiştir. Fakat Bizans yönetiminin bu uygulamaları Malazgirt Savaşı sırasında kendi aleyhlerine işlemiş, Bizans ordusu içerisindeki ücretli Türk boyları Selçuklular tarafına geçmiştir. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Savaşçılık özellikleri gelişmiştir diyebilir miyiz? Tabii ki arkadaşlar, zaten bu sebeple ücretli asker olarak Bizans ordusunda görev almışlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Bizans'ın yıkılmasına neden olmuşlardır. Hayır arkadaşlar, Bizans'ın yıkılışı biliyorsunuz ki İstanbul'un fethiyle birlikte olacak. Burada sadece Malazgirt zaferinin kazanmasına katkı sağlamışlardır diyebiliriz. Dolayısıyla ikinci öncülümüz olmaz. Milli benliklerini korumayı başarmışlardır. Evet arkadaşlar, Malazgirt Savaşı'nda gördüğünüz gibi karşılarındaki ordunun Türk ordusu olduğunu görünce e, tabii ki onların tarafına geçmişler. Dolayısıyla onlar milli benliklerini korumayı başarmışlardır diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız bir ve üç, yani C şıkkı olur. Buna göre Anadolu'da meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisinin fetih politikası doğrultusunda olduğu savunulamaz? İslam toplumunda yeni coğrafyaların İslamiyet'e açılması anlamına gelen fetih anlayışı, Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra hız kazanmıştır. Bakalım arkadaşlar. Danışmentliler, Saltuklar, Artuklar gibi beyliklerin kurulması. Bu beylikler tabii ki Anadolu'yu İslamlaştırmak ve Türkleştirmek amacıyla kurulmuştu arkadaşlar. Dolayısıyla fetih politikası kapsamına girecektir. Büyük Selçukluların Anadolu'ya akınlar düzenlemesi zaten fetih politikası kapsamındadır. Türkiye Selçuklularının başkentini İznik'ten Konya'ya taşıması. Arkadaşlar bu durum başkenti korumak amacıyla aslında birinci Haçlı Seferleri sürecinde gerçekleşen bir gelişme. Fetih politikasıyla alakalı değildir. Türkiye Selçuklularının Bizans'ı baskı altına alması yine olur arkadaşlar. Tabii ki fetih politikası kapsamındadır ve Bizans'la Miryokefalon Savaşı'nın yapılmasının ardından Anadolu'nun tamamıyla Türk yurdu haline gelmesi tabii ki fetih politikasıyla alakalı olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur. Bu parçadan hareketle Osman Bey dönemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bitinya bölgesindeki etkisini artıran Osman Bey önce İnegöl Tekfur'unu Domaniçbeli Savaşı'nda yenmiş, sonra da Karacahisar Kalesi'ni almıştır. Karacahisar'ın fethinden sonra burayı merkez yapan Osmanlılar aşiret yapısından çıkıp devlet olma yolunda önemli bir adım atmıştır. Şehirdeki kilise camiye çevrilmiş ve ulemadan Dursun Fakih buraya ilk Osmanlı kadısı olarak tayin edilmiştir.
Ayrıca şehirde bir pazar kurularak vergi alınmaya başlanmıştır. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Sınırları genişletmeye çalıştığına ulaşabilir miyiz? Tabii ki. Öncelikle Domaniçbeli Savaşı'nda başarılı olmuş arkadaşlar. Sonra da Karacahisar Kalesi'ni almış. Bu bölgeyi başkent haline getirmiş. Dolayısıyla sınırlar genişletilmeye çalışılmıştır diyebiliriz. Düzenli ordunun temelini attığına, arkadaşlar paragrafta buna dair bir bilgi var mıydı? Yoktu değil mi? Dolayısıyla B şıkkına ulaşmamız mümkün değildir. İslam savaş geleneğini uyguladığına, bakın arkadaşlar kilise camiye çevrilmiş. Bu durum İslam savaş geleneğinin uygulandığını bize gösterecektir. Dolayısıyla C şıkkı da doğru olur. Adalet teşkilatı oluşturulduğuna, tabii ki çünkü kadı ataması yapılmış arkadaşlar. Kadılar biliyorsunuz ki davalara bakıyordu. Dolayısıyla adalet teşkilatı da oluşturulmuştur diyebiliriz. Ekonomik kazanç sağlanmaya çalıştığına, tabii ki arkadaşlar çünkü artık vergi alınmaya başlanmış. Dolayısıyla E şıkkı da doğru olacaktır. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Arnold Toynbee bu sözlerini milli mücadele sürecinde yaşanan aşağıdaki savaşlardan hangisi için söylemiştir? İngiliz tarihçi Arnold Toynbee, bu savaş iki eşit güç arasında yaşanan ve son yüzyılın gördüğü en kanlı savaştır. Yunanların silah ve cephane üstünlüğü karşısında Türkler ülkelerinde savaşmalarını topraklarını koruma duygusuyla taarruza geçerek avantaja dönüştürdüler. Bu sayede hak ettikleri bir zafer kazandılar demiştir. Arkadaşlar bakın burada vurgulanan cümle Türklerin taarruza geçerek kazandıkları zafer olması değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla taarruza geçerek avantaja dönüştürdüler ifadesinden biz Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni çıkarabiliriz. Biliyorsunuz ki Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Türk ordusu artık taarruza geçmişti. Dolayısıyla Büyük Taarruz yani Başkomutanlık Meydan Muharebesi gerçekleşmişti ve büyük bir zafer kazanılmıştı diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olur. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdaki inkılaplardan hangisinin gerekçesini oluşturmuştur? Nihayet uygarım diyen Türkiye'nin gerçekten uygar olan halkı baştan aşağıya dış görünüşüyle dahi uygar ve olgun insanlar olduğunu fiilen göstermek zorundadır. Bakın arkadaşlar dış görünüş vurgusu var, yani kılık kıyafet vurgusu var değil mi? Dolayısıyla şapka inkılabının bir gerekçesidir diyebiliriz. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Tevhid-i Tedrisat Kanunu neydi? Bu kanunla birlikte bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştı. Medeni Kanun'da özellikle evlenme, boşanma, miras gibi haklar yer alıyordu. Harf inkılabı ise yeni Türk alfabesinin kabul edilmesiydi. Ölçülerde değişiklik ise arkadaşlar metre, kilogram gibi ölçülerin artık kullanılmasıydı. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.
Sedir Adası'na ait bu sonuçlar coğrafyanın hangi alt dalı ile daha fazla ilgilidir? Aşağıda Sedir Adası ve çevresine ait araştırma sonuçları verilmiştir. Gökova Körfezi ve Gökova Ovası, Alp orojenik kuşağı içinde genç bir çöküntü alanı olan Ege Denizi'nden doğuya, Anadolu'ya doğru sokulan çöküntü hendeklerinden Kerme Körfezi çukurluğu içindedir. Ada ve çevresindeki diğer yerlerde karstik şekiller vardır. Körfezin batı yönlü rüzgarlara açık olan batı kıyıları enine kıyılar olarak dalga etkisine açık kıyılardır. Tabi bu Sedir Adası'nın nerede olduğu çok da önemli değil. Yani biz burada anlatılanlardan yola çıkarak coğrafyanın hangi dalı ile daha ilgili olduğunu bulmamız gerekiyor. Yine de bakın biz o adamıza bakalım. Nerede? Ege Denizi'nde, işte Marmaris ile Bodrum arasında. Şurası Sedir Adası. Yer şekillerinden bahsetmiş dikkat edersek. Yer şekillerini inceleyen bilim dalı jeoyer, morfo, şekil, loji bilimi, cevabımız da B seçeneği olur. Klimatoloji, iklim bilimi, hidrografya, sular bilimi, toprak coğrafyası, pedoloji, biyocoğrafya, canlılar coğrafyası. Bakın biz bunu şöyle hikayeleştirmiştik. Temel ve Dursun ev yapmak istiyorlardı. Önce araziye baktılar, yer şekillerine, yani yer şekilleri ev yapmaya uygun mu değil mi? Buna baktılar. Sonra jeoloji ve jeofizik, yerin altında deprem fay hattı var mı yok mu? Buna baktılar. Pedrografi, taşlarla grafikler çizdiler. Evin yapımı için, planı için. Pet şişelere doldurdukları toprakları inşaat için kullandılar. Dursun hidroforla inşaata su taşıdı. Hidrografya, hidroloji, sular bilimi. Sonra acıktılar, gölden yakaladıkları balıkları limonlayarak yediler. Limnoloji, göl bilimi. Doymadılar. Okyanustan yakaladıkları orkinoksları da yediler. Oseanografya, okyanus bilimi. Doydular fakat bu sefer de yediklerini eritemediler. Akarsuyun yanındaki potaya basket atmaya başladılar. Potamoloji, akarsu bilimi. Yediklerini yine eritemediler. Hidrojeoloji, yer altından çıkardıkları suları içtiler. İnşaat tamamlandı ve evin bahçesine canlılar için yaşam alanları oluşturdular. Biyocoğrafya, canlılar coğrafyası. Botanik bahçesi yaptılar, hayvanat bahçesi yaptılar. Bir de insan sağlığına çok önem verdikleri için evin bahçesine tıp fakültesi kurdular. Arkadaşlarının evi daha rahat bulabilmeleri için kartonlara haritalar çizdiler ve harita yapımında matematik, geometri ve astronomiden yararlandılar. Hatta astronot bir arkadaşından uzay fotoğrafları aldılar. Yani uzay bilimi, astronomi. Eve klima taktılar, klimatoloji ve meteor yağmuru başladı, meteoroloji.
Düşen meteorların bazıları eve isabet etti ve evin fiziki yapısı bozuldu. İşte fiziki coğrafya ve alt dalları ve o alt dallarına yardımcı olan bilim dallarının hikayesi bu şekilde. Beşeri coğrafya insanla ilgili olanlar, cevabımız da B seçeneği olur diyoruz. Buna göre sözü edilen akarsu ve oluşturduğu vadi tipi aşağıdakilerden hangisidir? Bir jeomorfolog inceleme alanında yer alan akarsu ve bu akarsuyun vadisi ile ilgili aşağıdaki açıklamaları yapmıştır. Hem aşındırma hem de biriktirme yapar. Yatak eğimi zamanla azalmıştır. Yatağında büklümler oluşmuştur. Akış hızı azalmıştır. Uzunluğu artmıştır. Bakalım. Kanyon vadi nerede olur hocam? Eriyebilen kayaçların olduğu yerlerde, yani Batı Toroslar'da. Kızılırmak Nehri kanyon vadi değil, yanlış. İşte yüksek yerleri çentik vadi olabilir. Şu Karadeniz dağlarını parçaladığı için aynı zamanda Yarma Boğaz Vadide olur arkadaşlar. Seyhan Nehri Adana'da. Hocam Akdeniz, o zaman bunun karstik olması gerekmez mi? Karstik kanyonlar Batı Toroslar'da eriyebilen kayaçların olduğu yerde. Boğaz Vadi, yani dağları denize ulaşmak için nehrimiz parçalamış. Uygun arkadaşlar. Seyhan Nehri Boğaz Vadi olur. Fakat bizim aradığımız tabanlı, yani Menderesli Vadi. Köprü suyu, yani köprülü kanyon yine karstik arazi olması lazım. Çentik değil. Çentik Doğu Anadolu'da daha çok. Evet, şurada görüldüğü gibi. Gediz Nehri tabanlı, yani Menderesli Vadi. İşte bu olur. Bizim aradığımız. Fırat Nehri Boğaz Vadi olur. Çünkü dağları parçalamış, uygun. Fakat bizim aradığımız tabanlı Menderesli Vadi. Cevabımız da D seçeneği olur. Yalnızca grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu illerle ilgili yargılardan hangilerine kesin olarak ulaşılabilir? Aşağıdaki grafikte Zonguldak, Karabük ve Bartın illerinin bir yıl içerisindeki aldığı ve verdiği göç sayıları gösterilmiştir. Zonguldak ve Karabük'te net göç hızı negatif iken Bartın'da pozitiftir. Bakalım, Zonguldak'ta göç edenler daha fazla, Karabük'te göç edenler daha fazla, Bartın'da ise göçle gelenler daha fazla. Dolayısıyla bu ifade doğru arkadaşlar. Zonguldak'tan göç eden kişi sayısı diğer illerden daha fazladır. Evet, bakıyoruz. on dokuz bin, on iki bin, yedi bin, yani bu ifade de doğru. Bartın ilinin nüfusu artarken Karabük ve Zonguldak illerinin nüfusu azalmıştır diyor. Sadece göçe bakarak biz o ilde nüfusun arttığı ya da azaldığı yorumunu yapamayız. Çünkü doğum oranları yüksek olabilir mesela, böyle düşüneceğiz. Onun için üç numarayı alamayız. Kesin olarak ulaşabileceklerimiz bir ve iki, cevabımız da C seçeneği olur.
Bu alanlardan hangisi özelliklerinin tümüne birden sahiptir? Sanayi bölgesi, turizm bölgesi, ticaret bölgesi. Bakalım bu alanlar hangi illere ait? bir numara Bursa, iki Muğla, üç Kırşehir civarı, dört Bayburt civarı, beş Bitlis civarı. Bunlardan hangisinde sanayi daha gelişmiştir? E tabii ki Bursa. Aynı zamanda kayak turizminden dolayı turizm de gelişmiş ve ticareti de oldukça güçlü olan illerimizden, gelişmiş olan illerimizden. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur diyoruz. Buna göre haritadaki numaralanmış alanların hangisinde su baskınlarının en fazla görülmesi beklenir? Su baskınlarının fazla olabilmesi için yağışın fazla olması gerekir. Dünyada yağışın en fazla olduğu yer, bakın şu Muson bölgesi. Burada Bangladeş var. Yani sellerde bu ülkenin neredeyse yüzde altmışı sular altında kalıyor. Böyle bir durum var. Cevabımız bu durumda dört, yani D seçeneği olur. Bir numara Kanada'nın batısı, çok yağış alan bir yer değil. Yani yağış alıyor ama bir hani e, Güneydoğu Asya kadar değil. iki numara yine yağışlı ama dört numara çok daha fazla. üç numaralı yerde yağış olur. E, kar yağışı da olur. dört numara yine en fazla. beş numaraya göre de yine evet dört numara her halükarda en fazla su baskınlarının yaşandığı yer, cevabımız da D seçeneği oldu.
Parçada felsefenin hangi özelliğinin vurgulandığı soruluyor. Değerli arkadaşlarım, felsefenin evrensel olması bütün insanlık için geçerli olması demektir. Tutarlı olması, akla uygun olması, içinde çelişkinin olmaması demektir. Tümelin bilgisini araması, varlığa bütüncül, genel olarak bakması, temellendirilebilir olması, herhangi bir konuda ortaya atılan bir iddianın gerekçelendirmesinin yapılması demektir. Arkadaşlar, filozoflar düşüncelerini birbirlerinden etkilenerek oluştururlar ama bu düşüncelerin birbirlerini yanlışlama olanağı olmadığı gibi bir konu hakkında felsefe yapmak, tüm tezleri incelemek de anlamlı hale gelir diyor. Yani burada filozofların birbirini etkilemesi anlamına gelen kümülatiflikten yani yığımlılıktan söz edilmiş. Cevabımız C olur. Buna göre hangisi Farabi'nin siyaset felsefesi ile ilgili fikirlerinden biri olamaz? Farabi siyaset üzerine felsefe üretmekle kalmamış, İslam düşünce tarihinin ilk ütopyasını da kaleme almıştır. Ona göre rasyonel bir varlık olan insan, yaratılış gereği ihtiyaçlarını karşılamak ve mükemmelliğe ulaşmak için toplum halinde dayanışma ile amaçlarına ulaşabileceğinin farkındadır. Ayrıca insan ancak toplumsal yaşam içerisinde mutluluğa erişebilir. O halde insanların toplum halinde yaşamalarının nedeni ihtiyaç, yardımlaşma ve iş bölümüdür. Bu fikirlerini Ütopya niteliğindeki eseri Erdemli Şehir aracılığıyla ifade eden Farabi, devletin ortaya çıkışından başlayarak Nasıl bir siyasi düzen yaşanılır niteliktedir sorusuna da cevap aramıştır. Toplumun oluşumunda iş bölümü önemli bir etkindir. Etkendir Farabi'ye göre. Doğru arkadaşlar. Bakın ihtiyaç, yardımlaşma ve iş bölümü ifadesinden A seçeneğine ulaşıyoruz. Toplum halinde yaşamanın bir nedeni de insanın mutluluğa tek başına ulaşamamasıdır. Doğru, yaratılış gereği ihtiyaçlarını karşılamak için toplum halinde dayanışma ile amaçlarına ulaşabilir diyor. İnsan doğası gereği toplum halinde yaşar. Evet, az önce söylemiştik. Doğasında toplumsal bir varlık ifadesi söz konusudur. İnsanlar dayanışma ve yardımlaşma ihtiyacı duyar. İlk cümlemizde zaten bunu görüyoruz. Bu yüzden mutluluk toplumsal yaşamdadır. Ama Farabi'ye göre toplumsal yaşam özgürlüklerin sınırsızca yaşanmasını sağlamaz. Neden? Çünkü özgürlük sınırsızlık değildir. Özgürlük başka insanların haklarını da gözeterek dilediğimizi yapmaktır. Eğer sınırsızca özgürlük olursa başka insanları olumsuz anlamda etkileyebilir. Cevap C olur. Değerli arkadaşlarım, Anaximenes'in görüşleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Anaximenes, arke problemine yönelmiştir. Yani evreni oluşturan ilk unsurun ne olduğu sorusuyla ilgilenmiştir. Hava evrenin arkesidir. Evet, evrenin temel yapısının hava olduğunu ileri sürmesi bir kere A seçeneğini doğruluyor. Havanın yoğunlaşması ve seyrelmesi farklı maddelerin oluşmasına neden olur. Evet, diğer varlıkların ortaya çıkması havanın yoğunlaşması ve seyrelmesi yoluyla gerçekleşir. B'ye de ulaştık. Evrendeki çeşitliliği ve değişimi hava ile açıklar. Çünkü bütün varlıkların kökeni havadır ona göre. Havanın fiziksel özelliklerine vurgu yaparak maddeyi açıklamıştır. Bu doğru değildir. Az sonra açıklayacağız. Evrendeki tüm varlıkların aynı özden türediğini savunuyor. Evet, dikkat ederseniz aynı özden türediğini savunuyor. Şimdi D seçeneği neden doğru değil arkadaşlar? Çünkü havanın fiziksel özelliklerine burada vurgu yapıp maddeyi açıklama durumu söz konusu değildir. Her şeyin temel unsuru olduğunu savunuyor havanın ve evrendeki düzeni açıklamaya çalışıyor. Yani maddeyi değil evrendeki düzeni açıklıyor. Bu yüzden cevap D olur. Fransa'da Voltaire, Montesquieu, Rousseau gibi filozoflar önemli felsefi eserler vermiştir. Ayrıca dönemin en ünlü yayını olarak bilinen ansiklopedi eserinde D'Alembert ve Diderot gibi düşünürlerle beraber yazılar yazmış ve bu ansiklopediyi cilt cilt yayınlamışlardır. Bu filozoflardan bazıları düşünsel ve eleştirel yayınlarının yanı sıra olay örgüsü içeren edebi türlerde de eserler vermiştir. Voltaire'in Candide ve Rousseau'nun Emile romanları bunların tanınmış örneklerindendir. Bunlar aydınlanmanın ruhuna uygun felsefi içerikli eserlerdir. Hangisine ulaşılabilir diye soruluyor. Bu parçada felsefenin konu alanının değişmesinden bahsedilmiyor.
Felsefi çalışmaların toplumun farklı kesimler tarafından yapılması, edebiyatta felsefenin bakış açılarının farklı olması veya felsefenin çev- felsefi çevrelerin dışında yapılmamasından da bahsedilmiyor. Aydınlanma döneminde hem edebiyatçı hem filozof olan kişiler, bakın Voltaire, Montesquieu, Rousseau gibi kişiler, filozoflar önemli eserler veriyor. Bunlar aydınlanmanın ruhuna uygun felsefi içerikli eserlerdir ifadesi var. Yani edebiyatla felsefe yakınlaşıyor ve edebiyat sayesinde felsefe daha geniş kitlelere ulaşıyor. Cevap C olur. Parçada söz edilen yaklaşım hangisiyle adlandırılır? Paranteze alma fenomenoloji yaklaşımının bir yöntemidir arkadaşlar. Paranteze alma yöntemine göre varlığın öz bilgisine ulaşmak için özayeti olmayan bütün fazlalıklar ve önyargılar bir kenara ayıklanmalıdır. Diyalektik materyalizm maddecilik demektir. Maddenin kendisini üç aşamayla gerçekleştirdiğini savunur. Tez, antitez ve sentez. Metodik şüphe Descartes'in yöntemidir. Her şeyden şüphe ederek üzerinde hiç şüphe olmayan bir bilgiye ulaşır Descartes. İroni Sokrates'in bilgiyi ortaya çıkarırken kullandığı alay yöntemidir. Hegel diyalektik idealizmin temsilcisidir. Ona göre evrendeki her şey kendi içinde karşıtını barındırır ve varlık düşünceden oluşur. Bu düşünce kendisini üç aşamayla gerçekleştirir arkadaşlar. Tez, antitez ve sentez. Buna diyalektik idealizm denir. Cevap B olur.
Parçada hakkında bilgi verilen sahabi aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed'in dadısı Ümmü Eymen'in oğludur. Hazreti Muhammed ona küçüklüğünden beri çok değer verdi. Onun katılmış olduğu savaşlarda genç yaşına rağmen göstermiş olduğu kahramanlıklara şahit oldu. Onun komutanlık yapabilecek yetenekte olduğunu fark etti. Suriye bölgesine altı yüz otuz iki yılında gönderdiği orduda Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer gibi önde gelen sahabeler olmasına rağmen onu komutan olarak seçti. Bu savaşta henüz on dokuz yaşındaydı. Bu kişi Usama bin Zeyd'dir. Deniz şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Metinde yer alan Musab bin Umeyr kendisi bir sahabidir. Hazreti Cafer de kendisi de bir komutan. Mute Savaşı'nda şehit olacaktır. Muaz bin Cebel de bir sahabidir. Bir komutanlığı yoktur. Erkam da ilk İslam'ın öğretildiği ilk okul gibi düşünebileceğimiz Erkam'ın evi, Darul Erkam şeklinde anılan evin sahibidir.
Bu parçadaki bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Ailede İslam dininin oldukça önemli bir kurumdur. Bu nedenle İslam'da ailenin korunması ve devamının sağlanması konusunda önemli öğütler ve kurallar yer almaktadır. Bununla birlikte bu birlikteliğin her halükarda taraflara zarar verecek şekilde sürdürülmesini istenmemiş, evliliğin devamına imkan kalmadığı takdirde son çare olarak boşanmaya izin verilmiştir. İslam her ne kadar son çare olarak boşanmaya izin verse de, Hazreti Muhammed'in Yüce Allah'a en sevimsiz helal boşanmadır hadisiyle belirttiği gibi boşanma istenmeyen bir durumdur. İslam aile kurumunun korunmasına ve devamına önem vermiştir. Son derece önem verir, kıymetlidir. İslam'da aile kurumu. İslam aile olarak yaşamanın imkansız hale geldiği durumlarda boşanmaya izin vermiştir. Tabii ki zoraki durumlarda boşanılabilir. Çiftlerin keyfi bir şekilde boşanması İslam'da hoş karşılanmayan bir durumdur. Sevimsiz yorumunu da Peygamberimiz yapmıştır zaten. İslam aile hayatı konusunda belirli prensiplere sahip bir dindir. Son derece önemli bir durumdur evlenmek. İslam ailenin korunması için eşlerin anne babasına da sorumluluklar yüklemiştir. Böyle bir sorumluluk yoktur. Sadece eşler arasında bir sorumluluk paylaşılması söz konusudur. Edirne şıkkı bu yüzden ulaşılamaz. Bu parçada Allah'ın sözü edilen sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Allah vardır. Onun varlığı zatının gereğidir. Onun mevcudiyeti başka bir şeye bağlı değildir. Allah'ın varlığı ve birliği zorunludur. Onun yokluğu düşünülemez. Ayrıca bu sıfatın Allah'ın var olmak için değil, başka bir sebebe ihtiyaç duymadığını, onun yaratılan değil, her şeyin yaratıcısı olduğu inancını da kapsamaktadır. Buna göre onun varlığı vardır. O vücut halinde var olmaya devam edilecektir. Yokluğu düşünülemez. Bu yüzden Ceyhan şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Kıdem bir sonu yoktur. Beka bir başlangıcı yoktur. İlim her şeyi bilmesi, alim olması, her şey hakkında bilgi sahibi olması. Basar sıfatı ise her şeyi görmesidir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Salim duyular insanın aklını harekete geçirerek bilgiye ulaşmasını sağlar. İnsan duyuları ile pek çok konuda bilgi sahibi olur. Örneğin bir maddenin sert veya yumuşak olduğunu dokunarak anlar. Çevresinde gözlemler yaparak birçok bilgi ve sonuca ulaşır. Güzel veya hoş olmayan kokuları salim duyu organlarıyla ayırt eder. Diliyle yiyeceklerin ekşi, tatlı veya tuzlu olduğunu fark eder. İnsanın doğru bilgiye ulaşabilmek için kullanabileceği her imkan onun bilgi kaynağıdır. Eğer böyle bir şey deseydi sadık haber gibi maddelerde verilmesi gerekirdi. Sadece akıl verildiği için Adana olamaz. İslam dini insanları bilgiye, öğrenmeye, ilme teşvik eder. Böyle bir durum olsaydı oku emri yeterli gelecektir. B şıkkı bu yüzden metni tanımlayacak yeterliliğe sahip değil. İnsan görme, işitme, dokunma, koklama ve tatma özellikleri sayesinde insanların, varlıkların bilgilerine ulaşır. Buna göre duyular ile, aklı ile düşünerek, yargılayarak doğru cevaba ulaşır. Ceyhan şıkkı da doğru cevaptır. Kişi kendisine ulaşan bilginin hem kaynağını hem gerçekliğini sorgulamalıdır. Bu da akıl maddesini bize vermektedir. Bilginin doğru olduğu kadar yararlı olması ancak doğru haber kaynaklarıyla elde edilmesine bağlıdır. Bir doğru haber maddesi daha Adana şıkkıyla benzer ifadeler taşımaktadır. Bu ayet ve hadisten ulaşılabilecek ortak yargı aşağıdakilerden hangisidir? Resulüm sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette ibadetlerin en büyüğüdür. Allah yaptıklarınızı bilir. Oruç bir kalkandır. Oruç tutan biri kötü söz söylemesin, kötü bir iş yapmasın. Ortak mesajı ve ortak yargıyı bulacağız. İbadet yapılırken yalnızca Allah'ın rızası gözetilmelidir. Sevabı yalnızca Allah'tan beklenilmelidir. İbadetler kişinin istenmeyen davranışlarda bulunmasını engellemeyi amaçlar. Buna göre kötülükten alıkoyar. Bursa şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. İbadetlerin kabul olması için Allah'a bolca dua edilmelidir. Onu anmalı, ona zikir etmelidir. İslam dininde en önemli ibadetler namaz ve oruçtur. Namaz ve oruçla beraber zekat da vardır, hac da vardır. İbadetlerin kabul olması için güzel ahlaka sahip olmak şarttır. Böyle bir şart yoktur. İbadet yapıldığı takdirde yerine ulaştığında Allah'ın rızasını gözeten durumsa kabul olması kaçınılmazdır.